Şimdi geçmişe bakıyorum. Onlarca şey, o kadar çok şey yaşamışız ki, o kadar çok şey görmüşüz ki. Böyle bir vaktim olduğu zaman, geçmişte yaşadıklarımı düşünecek bir vaktim olduğu zaman diyorum ki ya gerçekten bu kadar şey yaşadım ve hala hayattayım. Hala yıldızlar gökyüzünde parlak ve hür. Buna hayretle yaşıyorum, buna hayretle yaşayacağım herhalde. 50, 60, 70 bu yaşlara geldiğimde de hep her zaman bu karmaşa içinde nasıl hayatta kalabildiğimi, bu kadar şey yaşayıp nasıl hala hayatta nefes alıp verebildiğime şaşıracağım diye düşünüyorum.
Bütün hatalarımı kayıklara bırakmışım. Bir kaptan gibi kalmışım, içerideyim dokunmayın. Bir araba heriften fena dayak yemiş gibi, yani seni sevmiş gibi bir haldeyim, dokunmayın. Bütün...